1969 Samsun doğumluyum. Kamuda sağlık personeli olarak görev yapıyorum. Gençlik Merkezi'nde 5 yıldan beri halk oyunları çalışmalarına katılıyorum. Ailecek geliyoruz. Hafta sonları eşimle ben katılıyorum. Cumartesi günleri kızlarım Artvin grubuna geliyor. Hafta içi de 3 akşam çalışmamız var. Onlara da mümkün mertebe katılmaya çalışıyoruz. Ben mahalle sakiniyim. Yani 5 yıl öncesinde de Gençlik Merkezi'ndeki çalışmalarla ilgili az da olsa bilgimiz vardı. Burada genç arkadaşların yaptıkları, ortaya koydukları şeyi zaten takip ediyorduk. Ve bir süre sonra biz de çalışmalara katıldık. Sağ olsun arkadaşlar, hiçbir şekilde yaşımıza rağmen burada kendimizi baştan beri yabancı hissetmedik. Biz de yetişkin, çocuklarımız da genç, güzel bir diyalogları var. Bu yüzden de arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz.